Sırada iş dünyasından bir haber var. Beymas Tasarım Yıldırım Beyazıt'ta açıldı.
Mimarlık, iç mimarlık, mühendislik ve uygulama alanlarında hizmet vermekte olan özel tasarım mobilya, tekstil ve aksesuar grubuyla eve dair her şey sloganıyla yola çıkan Beymas Tasarım, Yıldırım Beyazıt Şenköşe Caddesi'nde açıldı. Açılışa Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu ve çok sayıda davetli katıldı. Trio eşliğinde misafirlerini ağırlayan Beymas Tasarım şirket yöneticilerinden Mimar Seda Kaplan, Beymas hakkında şu bilgileri verdi.
Yıldırım Beyazıt Mahallesi'ndeyiz ve baktığımız zaman Beymas Tasarım'dayız. Yanımda da kendisi güzel, ürünleri güzel, organizasyonu güzel Mimar Seda Kaplan hanımefendi var. Hem Beymas'ı soracağım, hem buradaki organizasyonu soracağım, hem de neler yapıyor onları soracağım efendim. Ama öncelikle hayırlı uğurlu olsun istiyoruz. Hayırlı olsun Seda Hanım.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Şimdi biz Beymas Tasarım'ı dilim döndüğünce anlattım ama öncelikle sizden dinlersek. Beymas'ın açılımı nedir? Fikir annesi ya da fikir babası kimdir? Bir alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle biz bir aile şirketiyiz. Beymas da bizim kardeşlerimin ve ailemizin hepsinin isimlerinin baş harflerinden oluşuyor. Bizi yansıtan bir isim olsun istedik. Herhangi bir isim koymak istemedik. Mimarlık bürosuyuz. İç dekorasyon üzerine hizmetlerimiz var. Uygulama ve aynı zamanda satış bölümümüz de var bizim. Dört kardeş hepimizin muhasebecimiz var, mühendisimiz var, iç mimarımız var. Ben de mimarım. Toplu olarak bir iş yapmak istedik ve böyle bir şey ortaya çıktı.
Kaplan gücünü görecek miyiz o zaman?
Kaplan gücünü <laughs> göreceksiniz inşallah.
<laughs> Evet.
<laughs> Uygulama odaklı çıktık. Sadece proje çizilen bir ofis değil. Aynı zamanda çizdiğimiz projelerde aksesuar gibi tamamlayıcı ögelerle de destekleyebileceğimiz bir iş hayal etmiştik. Şu an inşallah onu başarmak istiyoruz.
Ama aksesuar deyip geçmeyelim. Aksesuarın çizgileri çok güzel. Yalnız bir de tekstil grubunuz var. İsterseniz ondan da bahsedelim.
Doğru, aynen. Sadece aksesuar değil. Biz istiyoruz ki bir müşterimizin evini tasarladığımızda onun bütün objelerini ve ürünlerini de biz koyabilelim. O yüzden hem aksesuar hem tekstil hem de özel tasarım mobilya da yapıyoruz biz. Bir eve dair aklınıza gelebilecek ne varsa hepsini bulabileceğiniz, her konuda destek alabileceğiniz bir firmayız. Öncelikle evinizi görüyoruz, sizi tanıyoruz, tarzınızı tanıyoruz. Ne yapabiliriz evin içinde? Onunla alakalı fikir veriyoruz, aksesuar yerleştirmesini yapıyoruz. Mutlaka o kısımda sizinle yürüttüğümüz bir süreç bu. Yani sadece ev özelinde değil, iş yerleri, oteller dediğiniz gibi hepsine hitap edebiliyoruz.
Hakikaten bu da çok önemli çünkü iş yerleri de artık home office tarzı ofis çalışanları da var. Ya da daha kendimi anlatayım, beni anlatayım diyen ofis tasarımlarına doğru geçti iş adamlarımız, iş insanlarımız. O yüzden ofis yenilemek, ofisinizi değiştirmek istiyorsanız yine Mimar Seda Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Peki nasıl geçeceğiz diyorsanız hemen onun bilgisini de alalım mı?
Tabii ki Yıldırım Beyazıt Mahallesi'ndeyiz. Ofisimize buyursunlar, bir kahve içelim. Instagram'dan bize ulaşabilirler. Yine aynı şekilde Beymas Tasarım'ı takip ederlerse bize kolay bir şekilde ulaşacaklardır.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Bir minik altını çizmek istiyorum. Mimarlarla çalışırken hep şunu duyarız ya da ustalarla çalışırken işte usta dili, mimar dili farklı denir ama burada o kadar güzel bir oluşum yakalamışlar ki sizi tam anlıyorlar, ekibiyle birlikte yapıyor ve her işin başında da bulunuyorlar. Bunu da altını çizelim mi? Çünkü ev dekorasyonuna girdiğimiz zaman hep şey oluyor. Ne zaman bitecek? Nasıl bitecek? Hızlı bitecek mi? İsterseniz o hizmeti de anlatalım ve bitirelim.
Doğru. Tabii ki geniş bir usta ekibimiz de var bizim. Ekibimiz epeyce geniş. Senelerdir ben bu mesleği yapıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, su tesisatından elektrik tesisatına kadar da yardımcı olabiliyoruz. O konuda yani mutlaka destek olacağız müşterilerimize.
Evet, hakikaten bu çok önemli çünkü geniş usta ekibi, yıllardır birlikte çalıştığı ekip, o yüzden evinize girdikleri zaman tam içinize sinen bir evi teslim edip çıkabiliyorlar. Instagram adreslerinden de Beymas Tasarım'a ulaşıp bir ziyaret edip kahvelerini içebilirsiniz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Yapılan duaların ardından misafirler Beymas Tasarım'ı gezerek hayırlı olsun dileklerini ilettiler.